Merhaba dostlarım, Fatihe Kasıyoruz bölüm 5, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomuz sponsorlu bir video olacak. Bizim bakkalcı Muhittin abi bu videoya sponsor oldu. İşte bir paket Marlboro aldık da içinde iki tek aldı. Neyse, sponsor olduğu için Muhittin abime çok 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 teşekkür ederim buradan. Dedi ki abim o videoyu at gönder. Eğer videoyu 50'den beğeni gelirse bir paket parlament benden. Onun için arkadaşlar ne ediyoruz? Hemen beğeniyi basıyoruz. Ve bitmedi. Asıl mesele hindi. Dedi ki abim dedi kanalın dedi 500 abone ulaşsın. Gel dedi 5 kilo ayçiçek yağı. Vallahi çok güzel bir teklifte bulundu. Hayır diyemedim arkadaşlar. Onun için ne ediyoruz? Az buçuk az buçuk abone olun. Ben desteklen 500 aboneye geçem. Yağımızda giden Muhittin abiden alalım. Hemen hiç vakit kaybetmeden gideceğim. Boss'u keseceğim. Ondan sonra diğer boss keseceğim. Gelen geçene vuracağım geçeceğim arkadaşlar. Bakalım inşallah güzel bir videoda olur. Hadi hemen boss'u kesmeye geçeceğim. İyi, gelen giden olmadı, hemen boss'u da alacağım. Bu boss'u seviyorum ya. Dur ulan, nereye gidiyorsun? Ulan bu boss var ya. Çok öyle insanın. Bir gidiyor balkonu cam basmaya gidiyor. Bir oturuyor horlara. İnsanın vaktini çalıyor. Öleceğin nasıl olsa belli. Ne kaçıp ne vereceksin? 4 set verdi. Güzel. Silahları alalım. Çanta, kask. İyi, hiç yoktan güzel. Hemen diğer boss'u geçeceğim. Dur ola. Vay, biri gelip bak. Neredesin? Ula sen ne ediyorsun burada? İki setli adam. Senin bölüm 1 geçse ya. Oyunu yeni mi indirdin de play tuşunu bastın, oyunu girdin. Ula oğlum tekli oyna, git birinci bölüm oyna. Neyse, bundan fazla vakit kaybetmeyeceğim. Kimin nerede bunu arkadaşlar gelmez. Diğer boss'u geçiş yapam. Canım da fulleyim bir an önce. Ula oyunda hiç ses seda yok. Nerede ola bu millet? Neredesiniz? Çıkın bakın karşıma. Metroya mı girdi ola bunlar? Ula. Amına koyayım, maşallah dedim 2 gün yaşamaya. Bunlara bak bunlara. Ne geliyorlar. Amına kodum at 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 bombayı at. Neyse küfür etmeyeceğim dedim de Muhittin abi boş ver. Kendi güzelsin abi. Onun canını az bıraktım. Bende de var la. Sizi bomba ben diyor mu? Ne oldu? Korktunuz mu? Hadi gel gel. Öyle ileriden bomba atmaya benzemez o. Amına kodumunun saf sikeni. Gel de ben amının kanalı verem. Gel.
Nua korkularına oraya sinirlendiler. Hadi oğlum geleyim belepam. Ula. Yukarıda da biri var. Bu adam mı diyelim bilmiyorum da. Bakacağım hemen. Şimdi bu onlardan değerliyse çok güzel bir fırsat benim için. Neden biliyor musun? Bu adamlar dedi ki bu oraya gitti yattı herhalde diyecek. Gidecekler o adamı öldürecekler. Ondan sonra öldürdükten sonra iyi adam kalmadı diyecek. Sonra ben buradan onlara sürpriz yapacağım. Motherfucker yapacağım. Öldürüp geçeceğim. Çatışın bakayım. Oğlum sen ses verdin ben sıkıyordun ya. İyi. Git bakayım oraya git git. İyi dediğim gibi. Şimdi onlar onu öldürecek. Öldürdü garibime. Lootleppa. Bak bak lootlama oğlum bekle. Senin intikamını alacaksın kader dostum. Senin intikamını alacağım bekle. İyi iki baygın var. Bunlar kaç kişiydi? İki kişi geldin gördüm ben de. Direkt gideceğim. Adamlara infazlayayım. Ekstra puan alayım. Çünkü biz Fatih kasıyoruz. Arkadaşım diyorsunuz ki bu AYKOL abim çok para kasmıyor bilmem ne. Arkadaşlarım ben parayı kasıyorum zaten. Ama ben şu an videom Fatih kasma videom. Ayaklanmış ola bununla. Bomba atacağım. Amına koyayım bombayı atayım derken geberiyordum ya. Saçmalık yani bomba atılım yakın temasta. Bekle seni infaz edeceğim ben bekle. Şak şak bu sesi çok seviyorum ya. Geberdi. Aha birini geberttik. Sen aradan çıktın. Canım çok az ya. Bir şeyim de kalmadı. Ula amına kodumunun botu. Senin karın sikerim. Ula amına koyayım bot öldürüyordu ya. Sıkmayınca sıkmayın. Gidin onları sıkın. Hepsi toplanmış gelmiş. Zaten 5 tane bandajım kalmış. Bu adamlar gelse var ya direkt beni öldürecek. Cam, man, kit, bandaj hiçbir şey kalmadı. Bekleyeceğim, mecbur bekleyeceğim. Ambiti gibi yapışık buraya. Çıkmıyoruz ki. Canı bak cana. Ah, bekleyeceğim, mecbur bekleyeceğim.
Nereden geleceksin? Hadi oğlum. Ula bir adam uğraşamadınız mı? Püh, Allah belanızı vermesin. Benden mi korktunuz? Bir beni gelemediniz ya. Bu taraftan geliyor. Sen de lobiye kaybol git bakayım. Bir tane kaldı herhalde bunlardan. Ula oğlum siz ne korkak adamlarsınız ya. Amına koyayım, taşı siktik, taşı toprağı siktik orada. Adamın mermi değmedi. Burada mı la? Korktu kaçtı bu. Yukarı gelecek. Ben yer değiştireyim. Yerim de belli oldu. Bu sefer bu taş içindeneceğim. Aha, kafasını siktiğim. Git bak bakayım ben orada mı var be? Var ya, git bak bakayım. Oraya mı sinirlenme? Hadi oğlum. Hadi oğlum. Aman koyayım, öylek gibi oyun oynarsınız böyle ölürsünüz işte. Neyse hani küfür etmeyin, belki adamlar Türk mürk çıkar. Vallahi arkadaşlar şimdi öldürdüklerimiz bazen bizim tanıdık çoklar çıkıyor. Diyor abi sen benim geçen orada anamı sövmüşsün. Abi sen geçen benim orada işte karımı sövmüşsün. Bakın valla biraz stresli oluyor. Adrenalin pompulanıyor, kana şırıngılanıyor, bir şeyler oluyor. Hani istemsizce küfür ediyorum. Oyunda eğer küfür edip de benim öldürdüğüm çocuk varsa şimdiden kusur bakmayın arkadaşlar. İstemsiz olan bir harekettir bu. Hiçbirinizin tabi bir şeyiniz küfür etmem. Oyun sonuçta bu. Hemen güzel bir şeyler çıkardık bunlardan. Sen de buradan siktir git. Demin güzel bir mermi çıkardım ondan. 180 kadar mermi aldım. Ula tanesi 500 o merminin, 90 bin oradan cebi girdi. Şimdi ettiğim kar bakarsanız az benim. Hemen böyle çarparsın sen oyun içinden alsam senden ne çıkacak böyle? Oo, 200'den de bundan mermi çıktı. İşte bak dedim bu. Şimdi 200 mermi ben AM kalsaydım kaç para gidecekti cebimden? 100 bin para gidecekti. Değil mi? Ne oldu? 200 mermiyi ben almış oldum. 100 bin cepte kalmış oldu. Hani ben fazla para kasmıyorum ama böyle bakarsanız yine avantajlı sayılırım ya. Yerimiz kalmadı. Yerimiz kalmadığı için direkt çıkış doğru gideceğim. Buradaki mermileri de alacağım. Hemen çıkış doğru gidiyorum arkadaşlar. Bakalım ne kadar kar yaptık bu maç.
Dediğim gibi ben bu maçları para kasmak için girmeyeyim. Girecek olsam metro lootlarım, oraya lootlarım. Ben bu maçları puan kasmak için, rütbe kasmak için giriyorum. Kaç para ettik? 370k. Yani bu para da kötü bir para değil bakarsın. 370k güzel bir para. Ama benim bu hani videolara serim atmamdaki amaç Fatih kasıyorum, işte adamları öldürüyorum, taktikler veriyorum falan fistak. Bakın rütbem de atladım, ne güzel. Yavaş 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 kasılacağız. Yavaş yavaş gideceğiz. Kanalını da destekleyip beni beğenip ve yorum atarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Bu videonun da sonuna geldik. Gelecek videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın. Hepiniz sağlıcakla kalın. Hedef 2025.